Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Cristiano Ronaldo'yu alıp kadromuza yerleştireceğiz. Öncelikle bu videoya rekor bir like bekliyorum. 2022 yılının son videosu. Bu videoya destek olup bana gerçekten bir şeyler katarsanız çok güzel olur. Yani like atın, abone olun, yorum yapın. 2022 yılı sizin için ne ifade etti? Sizin için iyi miydi, kötü müydü? Bunları çok kısa bir şekilde yorumlar kısmında yazarsanız benim için çok çok güzel olur. Lütfen herkes yorum yapsın arkadaşlar. En azından merak ediyorum yılınız nasıl geçti diye. Benim yılım güzel geçti diyebilirim yani. Kötü geçtiğini söyleyemem. Fena bir yıl olmadı. Umarım bu yıl daha iyi olur. Ama sağlıklı geçirdim her yıl için. Rabbime binlerce kez şükürler olsun arkadaşlar. Sağlıklı olduktan sonra ben hiçbir şekilde bir problem falan görmüyorum. Şimdi hızlı şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar oyuna giriş yaptıktan sonra orada ilk etapta antrenman bölümü var. Antrenman bölümünde oyuncunuzu geliştirdikten sonra kafeterya bölümüne gidip oradan bedava enerji kazanabiliyorsunuz. Bu yemek yemek gibi bir şey oluyor. 24 enerji, 6 enerji gibi. Ondan sonra mağaza kısmına gidip arkadaşlar ücret ya aldığınız coinlerle birlikte takımınızı yükseltme şansını elde ediyorsunuz. İş kısmından ise arkadaşlar çok fazla miktarda paraya sahip olabiliyorsunuz. Burada bizim ilk 11'imiz var. Sizler de katılabilirsiniz. Ayaz Game Tr 2 şeklinde. Arkadaşlar oyunu günlük oynadıktan sonra burada donatıyorsunuz ve benim gördüğünüz üzere oyuncu yükseltmem %72'ye kadar çıkmış. Burada ise mağazada bedava paketler açabileceğiniz bir kısım var. Oradan da takımınızı yükseltebiliyorsunuz. Ben burada mesela 100 enerji aldım ve enerjimin 10.000 üzeri olduğunu görüyorsunuz. Burada gene ofansif oyun tarzını benimsediğim bir tane menajeri seçip oyun oynamaya devam ediyorum. Bu da hesabımın son görünümü. Arkadaşlar şimdi geliyoruz buraya. İlk başta program fişlerimizi harcayacağız. Ondan sonra Cristiano Ronaldo'yu alıp kaleye yerleştireceğiz. Bu arada kale diyorum. O kadroya yerleştireceğiz. Program fişlerinden bakalım neler çıkartabileceğiz. Hemen FIFA World Cup kısmına gidiyorum. Hızlı şekilde bonus ödüllerimi alacağım. Bu arada arka hafta sonu derecesi geldi. Burada eğer %1'lik dilime girerseniz kadronuzu hemen düşürüp arkadaşlar orta kademeliğe girin. Bakın bu size şiddetle tavsiyemdir. İki taraftan da ödül alabilmeniz için. O yüzden bunu yapmayı unutmayınız. Bu da size ufak bir bilgi olsun, bir anekdot olsun arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde geçiyoruz. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Umarım iyi gider. Abi güzel, fena değil ama 2-2 başlayacağız. Hadi bakalım. Umarım bunda iki kere falan yola gideriz. İki kere yola gitsek çok güzel olur da yani çok da kolay değil. İkili ikili açacağım arkadaşlar tüm paketleri. Bazıları diyor ki toplu aç, çok güzel şeyler geliyor. Arkadaşlar ben daha güzel şey geldiğini görmedim. Beni mi kandırıyorsunuz bilmiyorum ama inanın daha güzel şeyler falan görmedim. Bu arada arkadaşlar çok kısa bir şeyden bahsedeceğim. 110 bin ya da 120 bin cevherim falan birikecek benim. Bunları tam olarak neye harcayacağımı sizler belirleyeceksiniz. Yollara falan mı gideyim, Ronaldinho'ya mı gideyim, neye gideyim arkadaşlar? Bunları yorum kısmına yazarsanız gerçekten ama gerçekten çok çok güzel olur. Cevher çıkarttık abi, şimdi teke tek gideceğiz. Umarım direkt yola gideriz ve bir kere sıfırlama şansını elde ederiz. Yani temennim bu yönde.
Çok kolay da olmayacak tabii ki de. Şimdi Cristiano Ronaldo aldığım için kızacaklar elbette olacaktır arkadaşlar ama lütfen bana kızmayınız. Herkes sevdiği oyuncu oynatmak ister. Ben de sevdiğim bir oyuncu kadromda bulundurmak istiyorum. Bunun gerçekten başka bir sebebi yok. Yoksa Ronaldo ile Morientes'i kıyasladığımız zaman Morientes çok daha iyiydi. Çok daha iyiydi demek yanlış olur arkadaşlar. Biraz daha iyiydi ama açıkçası ben bunu tercih ettim. <laughs> İhtimala bak, Diallo'yu verdi. Ne yapayım Diallo'yu? Şundan tekrardan bahsetmek isterim. Morientes bir tık daha iyi olmasına rağmen arkadaşlar ben Ronaldo'yu kullanacağım. Çünkü bir hayalim var. Onu da birkaç video sonra zaten göreceksiniz hayalimin ne olduğunu. İçeriklerimiz gümbür gümbür devam ediyor. Uy, cevhere gittik. Sen ne diyorsun? Çok güzel. 100.000 cevhere şimdiden de ulaştık. Çok güzel oldu arkadaşlar. 54.900, 55.000, 45.000'im kaldı Bergkamp için. Şimdi hesaplıyorum arkadaşlar. 8 ile çarpsak 36.000 daha eder. 55.000, 36.000 daha 91.000 eder. Yani arkadaşlar Bergkamp zor değil. Hatta Bergkamp benim için kolay, 175 milyon değer. <laughs> Abi sen ne diyorsun? Bergkamp alsam mı ya? Alsam mı derken yani kalan parayı ona mı harcasam? Ve karşınızda CR7. Buradan muhtemelen biz Dele Alli o kadar yüksek paraya satmayacağız. 10 milyon falan küsüre satacağız ama CR7'yi de kullanacağız be abi. Ama önce yükseltme. CR7 yükseltmeyi kesinlikle hak ediyor. Benim için çok kıymetli bir oyuncu arkadaşlar. Çok da severim Cristiano Ronaldo'yu. İşte buradaki özellikleri bakın. Neredeyse birebir. Bakın neredeyse. 131 gendeyiz Dünya Kupası'nda. Hatta kalan XP'leri falan da basacağım herhalde ya. Şuraları tam ayarlayalım ki kalan XP'leri güzel bir şekilde şeye aktaralım. Benim CR7'ye aktaralım. Hepsinde 131, hepsinde RVP vardır. Robin van Persie'yi çok severek almıştım ama özelliklerine baktık çok kötü. 102'lik Jonathan David bile ondan iyi olduğunu görünce açıkçası biraz hayal kırıklığına uğrattı oyun bizi. Yani bilemiyorum ama gene de kadromuzda bizi bir seviye falan getirdi arkadaşlar. Bu da ufak bir bilgi olsun. Hemen oyuncularım kısmına gideceğim. Antrenmanlarım bu ögelerini. Neredesin? Neredesin? 107 gen olmasına rağmen arkadaşlar bir tık seviye aşağısında olmasına rağmen tabii ki de ben... Abi sen ne diyorsun ya? 111 gen Cristiano Ronaldo. Çok güzel özelliklere sahip olduk. Acayip. İnanılmaz. Şimdi bilgiler diyeceğim. Abi bakar mısın ya? Gerçekten şu an acayip bir seviyede. Cristiano Ronaldo peki değiştir desek herhangi bir özelliği RVP'nin yok arkadaşlar ya. Bakın yani normal hali bile zaten Jonathan David'inki kadar yok. O yüzden ben bu kartı kullanmıştım. 731 milyoncuk. Şimdi reflekste Courtois kalacak. 5 milyon. 5 milyon gitti bak, 5 milyon. Çok yüksek paralar. Sürat için gitti 5 milyon daha 10 milyon. Abi bakar mısın? Görüşte 2 tane var. Veron artı Scholes. Scholes'a da veda edeceğiz. 5 milyon da buradan 15 milyon. Bitiricilik.
20 milyon yani coin kalmadı coin. Top kontrolü Jairzinho kalsın. Kontra ya Hacı'ya basmasaydım iyiydi ya. Hacı'ya basmasaydım iyiydi valla. Neyse abi bayağı coin'de kalmadı ama yapacak bir şey yok. İyi konumdayız ya, iyi konumdayız. 19 için hesapladığıma göre 19'a en yakın olan 980'li reaksiyonlar var beklerim. Ona ne kadar süre var daha bilmiyorum ama coin'im bayağı azaldı. Üzülüyorum tabii ki de bu kadar coin'in azalmış olmasına. Ama sorun değil. RVP'yi şimdi... Ne? Abi Robin van Persie her kadroda yok ki zaten. Bir şey diyeceğim bu arada. Değiştirmediğim bir yer mi var? Tamam burada değiştirmişim. Tots. Ha burayı değiştirmemişiz. Okey. Okey abi hemen buradan RVP'yi satışa çıkaralım. Kaça giderse artık önemli değil. Oyuncularım kısmından Robin van Persie 25 milyondan isteyen var. Biz 25.9'dan koyarız abi. Muhtemelen satılır diye düşünüyorum. Başka satılacak oyuncularım var mı? Kostic'i koyalım. Ne olur ne olmaz abi. Belki satılır diye. Burayı koyalım. Bunlar satılmaz ama işte dediğim gibi ufak ufak şanslarımızı deneyeceğiz. Zimmerman keşke satılsan abim. Bir tane karşı atak yapalım. Dušan Tadic satılsaydı efsane olurdu ya. Ama Dušan Tadic'in de satılma ihtimali pek yokmuş gibi. Matthew Cash yok arkadaşlar. Kalan oyuncuların hiçbiri satılmıyor. Belki Hoseyin'i. Evet Hoseyin'i satılır ama. Neyse. Burası bizim için fena değil. Bence iyi bir konuma geldik. Kalan cevherleri nereye harcayacağımıza ise sizler karar vereceksiniz. Hemen karşı atağa gideceğim. Bir Ronaldo deneyeceğim karşı ataktan. Bakalım CR'yi de beklentileri karşılıyor mu? RVP'den daha mı iyi, daha mı kötü? Hep birlikte şimdi test edeceğiz. Rakip fırsatlarına göre çok daha iyi fırsatlarım var. Abu Zahid. Evet Abu Zahid'e karşı Brezilya'yı seçtik. Hadi bakalım. Umarım şansımız yaver gider. 126'ya 131 gen kalecisi çok iyi bu arada. Hacı'ya veda edeceğiz bu arada. Yani net çok coins harcadım ya. Çok coins harcadım yani. Coin'in ne kadar kıymetli. Ondan sonra da 7 milyon arkadaşlar. Tek tek harcamak istesek kadroda ya en az bir 60 milyonumuz da oradan gidecek. Hadi CR7 adamsın sen. Percy olsaydı kaçırırdı eminim. Vallahi RVP olsaydı kaçırırdı. Ama 8 numarayı sana yakıştırmalarına hiç, yani forma numarasını değiştirebilsek emin ol. Hemen seni değiştirdim. Jairzinho. Ronaldinho. Güzel. Dansı da mükemmel. Ronaldinho'nun yanlışlıkla kullandım. Şerefsizim yanlışlıkla kullandım ya, neyse sıkıntı değil. Ronaldo ile kullanacağım abi. Bir gol daha, 5-3. Şu an gayet iyi bir konumdayız. Devam edeceğiz tabii ki de. Ya çok şeyim ya, böyle rahat oynuyorum ya. Ama bence rahat oynamamam lazım, bilmiyorum. Abu Zahid de kaçırıyor. Hadi Cristiano Ronaldo. Güzel bir dönüş. Skor 6-4.
Veron. Ne alakaysa Veron geldi. 7-5. İyi bir konumdayız. Hacı. Hacı nereye vurdu be? 8-6. Bundan sonrası kolaydır diye düşünüyorum. Net 9-6. Ay kaçırdık. 16. 10'a 7. Hacı Ronaldinho. 11'e 7. Evet rahat. Çok kaçırmamıza rağmen bence fena bir oyun ortaya koymadık. 11'e 7 galibiyetimizi aldık. 11'e 8. Ve günlük görevleri de buradan tamamlamayı başardık. 8933. Şöyle yapalım. Muhtemelen burası kalacak zaten. Okey. Bir tane de şey oynayalım ya. Bu görevlerde ne kalmış? Tamam bunlar mı kalmış? Zaten program kredisine ihtiyacım yok ki benim. Ama arkadaşlar bayağı coin'imiz gitti yani. Üzülmedim değil açıkçası. Coin kasarız. Coin kısmında sıkıntı yok. Satacağımız oyuncularla falan parasını çıkartırız. Hafta sonu derecesi etkinliğine gideceğim abi. Ya burası da aynı veriyor. Burası da aynı veriyor. O yüzden ben özel takımları seçmeyi açıkçası daha mantıklı buluyorum. Çünkü her şeyiniz eşit arkadaşlar. Bilmiyorum, benim düşüncem bu. Geçen hafta öyleydi. Her şey eşit geliyordu. Gene her şey eşit geldi. İyi olan kazansın tarzında bir şey arkadaşlar bu. Kadro kaliteme güveniyorum tabii ki de arkadaşlar ama hani bilmiyorum, şampiyona dereceleriyle kıyasladığı için biraz sıkıntı. O yüzden bunu ben açıkçası daha mantıklı buluyorum. Bakalım bu mantıklı iş işimize yarayacak mı? Tamam, okey. Düzeltmişler bunu. Bu son maçımız bu arada. Richarlison. Kötü başladık. Vallahi kötü başladıksa kaybederiz biz. Klasiktir Ayaz Game TR'nin. Neymar 1-0. O da atacak muhtemelen. Fred. Fred, Neymar. O top nasıl bir anda gelmedi? Son anda. Güzel, 2-1. Neymar 3-1. Güzel. Fena başlamadık. Biraz sonra ona da müthiş fırsatlar gelir ve ben açıkçası farkı azaltacağını düşünüyorum. Ya o topun... Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Benim canım sıkılacak valla. Söyleyeyim yani net. Çok kötü oynuyorum şu an. Karşı hata hiç konsantre falan değilim bu arada nedense. Richarlison 4-2. Bir tane müthiş fırsat kaçırması avantajım oldu. Fred iyi yere lütfen çıkar. Richarlison 5 gayet güzel. 5-3 aynı atak 5-4. Hemen atmam lazım Neymar'cığım. 6-4 iş direğe değdi. Gayet güzel. Güzel bir gol daha attık 7. Fena gitmiyoruz. 7-5. Rafinha bir de Neymar. Güzel. 8-6. İşi bitirdik gibi bir şey. Bu gol olursa muhtemelen işi bitirdik. 9.
9-6. Lucas Paqueta. Lucas Paqueta. Bu da son gözyaşı damlası oldu. Ve bir tane daha. Okey. It's very good. Güzel. Buradan da bir tane. Yes. Arkadaşlar ya bence güzel. Bence fena değil. İlerleyeceğiz tabii ki de elimizden geldiği kadarıyla iyi bir şeyler üretmeye çalışacağız. Buradan 2700 yaptık stadyumu. Hemen stadyuma geleceğim arkadaşlar. Stadyumda oturma yerini şimdi değil. Burayı tabii ki de yükselteceğim. Çünkü beceri çok önemli. Buraya karışmayacağım. Şu an 20.000'e gelişiyor. O yüzden şimdilik kalsın bakalım. Ben biraz daha oynarım bundan. Ondan sonrasını hallederim. Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla FIFA Mobile videoları için kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Yılın ilk videosunu ise diğer gün hemen atacağım arkadaşlar. Hiç problem yok. Biz gümbür gümbür içerik atmaya devam edeceğiz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.